Yüce Rabbimiz mealen buyurdu. De ki, asıl doğru yol ancak Allah'ın yoludur.
Bismillahirrahmanirrahim. Saygı ama neye? Önceki sohbetimizde Cenab-ı Hakk'ın El-Hadi ismi üzerinde sunulan bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışmıştık. Ve en son olan güneş, ay, yıldız ve gökteki, fezadaki bütün galaksiler ve onları meydana getiren milyonlarca yıldızlar. Evet, bütün bunlara yön veren, aynı yörüngede yoluna devam ettiren ki bir güneş bile birazcık daha dünyaya yakın olsa dünyanın yanıp kül olacağı, biraz daha uzaklaşmış olsa dünyanın donacağı bilim adamları tarafından ifade ediliyor. Burada İngiliz astronom Sir James Jeans adlı bilim adamını da hatırlamamız gerekiyor. O da fezadaki milyarlarca yıldızdan meydana gelen milyarlarca galaksileri seyrediyor. Onların böyle bir tesbih tanesi gibi düzgün bir şekilde evrilip çevrilip durduğunu gördükten sonra Allah büyük bir matematikçidir diyor. Evet. Ellezî gaddara. Her şeyi ölçüp biçen, yaratan, düzenleyen ve de hidayet eden Hazreti Allah. El-Hadi isminde bir de göçmen kuşlara atıf yapılıyor ve onların binlerce kilometre yolları kat ederek aynı noktadan aynı yere, aynı güzergahtan <laughs> gitmeleri, sonra aynı şekilde dönmeleri, onları yönlendiren kim? Evet. Ellezî halaka fesevve. Evet. Vellezî gaddara fehedâ. İşte bütün bu misalleri verdikten sonra bir mümin diyor, şiar olarak şuna sahiptir. Bakara suresinin yüz yirminci ayetini hatırlatıyor. Cenab-ı Hak o ayeti celilede "Kul inne hüdallâhi huvel hüdâ." De ki hidayet Allah'ın hidayetidir. Evet. Başka hadi yok. İşte diyor bu Olayları bakan ve bu gerçeği, ayeti celileyi gören ve inanan bir mümin artık başka yollara, başka sistemlere, başka fikirlere, başka düzenlemelere dönüp bakmaz. Evet. Zaten Allah da ve enne hâzâ sırâtî müstakîmâ. İşte bu benim dost doğru yolum. Fettebi'ûhû. Ona uyunuz. Evet. Ve lâ tettebi'us sübüle feteferraga biküm an sebîlihi. Diğer yollara ki binlerce her devirde artıyor. Efendimizin tabiriyle her birinin başında bir şeytanın bulunup da insanları Allah'ın yolunu bırakıp kendi yoluna davet ettiği insanlar, Firavunlar, Nemrutlar ve sapık yollar. İşte bunlara uymayınız. Niye? فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَب۪يلِهِ. Sizi Allah'ın yolundan alıkor. İşte burada bir gerçek çıkıyor. Elhamdülillah ben Müslümanım diyen insan artık kendisini hiçbir ideolojiyle, hiçbir doktrinle, hiçbir sistemle tanımlayamaz. O Müslümandır. Onun her şeyini evet hidayet eden, olması gerekeni gösteren Hazreti Allah'tır. Burada bir inceliği Şifa tefsirinde hocamız ifade ediyor ve diyor ki, efendim biz Müslümanız ama sizin de düşüncenize, fikrinize saygımız var. <laughs> Diyor ki Allah'ın hidayetini kabul eden bir insanın onunla ters düşen hiçbir şeyi sayması, saygı göstermesi mümkün değildir. Hiçbir küfrü, hiçbir isyanı, hiçbir zulmü saygıyla karşılıyorum demesi mümkün değildir. Ancak o insana saygı gösteririz. İnsandır. Allah ona tercih imkanı vermiş. Bu sapıklığı tercih etmiştir. Allah hidayet etsin deriz. Evet. Rabbim hidayet üzere kalan ve her türlü sapıklıktan uzak duran ve hiçbirine karşı da saygı göstermeyen kullarından eylesin.